Çiğ köfte yapacağım.
Nein, yapma vallahi yapma.
Onu da mı yapmayayım?
Ee, yapma.
Tamam, okey.
Sen e, ich mag gerne dein tuzlu kurabiye.
Birden kalktılar.
Hatice tekrar doğum günü kutlu olsun. Ömrün uzun olsun.
Dankeschön, dankeschön.
Ellerine sağlık.
Bunlar Ayşe'nin.
Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim yavrum.
Bunlar Ayşe'nin. Sana da şimdi koyacağım anne, bekle.
Ha. Ya zahmet etme ya çocuğum vallahi hiç.
Sus işte ha. Zaten üstüme nazar değdi.
İyi. Biz, bizde ne diyorlar? <laughs> Ye, eşeğe ye, su faydası kal. <laughs> Ye, ondan sonra gerisini de çantaya koy götür.
Şöyle.
Ama yabancı yerde olmaz ya.
Yok canım ha.
Vallahi ayıp olur. Zaten yapmam ben öyle.
Sana ne, neyi vereyim?
Ne bilmiyorum yani. İşte koyarsın.
Çaldırsana bir porsiyon.
Çöp atılmasın da.
Düşüyor.
O kadar o kadar emek vermişsin çocuğum.
Ne niye tutsun he?
Aşağıda orada boş boş duracağım.
Ben onu değerlendiririm onları.
Şöyle. Ya yaparsın sen, yaparsın.
Haydi.
Aa, şuradaki çiçeğin de çok güzel ha. Pembe pembe. Dur, hoşuma gitti çimenle. Aa, gerçekten bu çok güzel.
Bunları almış.
Değil mi Ayşe? Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Vallahi çok hoşuma gitti.
Serverlerin sevgi almış.
Ya evet. Ben çok seviyorum ya. Evi güzelleştiren çiçektir. Canlı ve cansız. Ama şu içinde bunlar niye böyle olmuş? Ayşe sararmış.
Güya taşları koyunca ben inanmıyorum ama.
Hayır, o ışıktan oluyor. Işık yakmış onu bence.
Işık yoktu ki. Nine güne kadar o sulamıyoruz. Hatice öyle.
Aa, bilmiyorum.
Anti çiçek.
Ya.
Songül de öyle, Fatma da öyle.
Vallahi.
Onlara çiçek vermeyeceksin, hemen öldürüyorlar.
Aa, ben öldürmem. Kuru dalı bile canlandırıyorum.
Ya.
Allah günah yazmasın. Allah günah yazmasın vallahi.
Ne oldu?
Ayşe nerede?
Hayvan ve çiçek sevmiyorum.
Bunlar senin.
Aa, ben
Aynen öyle. Aa.
He, dur şey
seviyorum.
Ben
koymayı
Bunlar mı?
sevmiyorum.
Ben severim.
Ben insanları zor seviyorum.
Aa.
Hatice, danke schön her şey için.
Bir düşün, bir düşün.
Bunlar mı benim Hatice?
Ya dur, ekmek ekmek de koyayım.
Ya evet. E, sulu bir şey, sulu bir şey var, üzerime dökülür mü?
Hatice.
Suna dökülmez.
E, torba yok mu? Torbaya şey yap. Torba, torban varsa.
Ha var var ha Ayşe Ayşe.
Ha, torbaya koy. E, üstüne dökü.
Aha şurada.
Ha, dur dur.
Dur.
Ne olur ne olmaz. Üstüne akmasın.
Al şunu.
Bayağı bir oyalandınız ha.
Hatice.
E,
Hadi biz kaçtık.
hadi oldu.
Oldu tamam.
Danke schön her şey için.
Hadi Hadi teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hadi hayırlı akşamlar size.
Sen de Çiçeğe şey yapma.
Hadi görüşürüz. Hadi
Hadi görüşürüz Dilara.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz.
Hepinize.
Görüşürüz. Tschüss.
Hadi.
Bize de buyur gel.
Dur dur şey paket yapacağım.
Dur.
Tarla yapmadın mı?
Ya baksana sıradan.
He, Ayşe'ye yaptım.
Oo.
Ya.
Anne sen yemezsin. Sen niye alıyorsun ki?
Niye ki? Niye yemeyeyim ki?
Ye ye ye.
Aa, aşk olsun ha Emine.
Hesaplayacağım kaç günde bitireceğim.
Yo, ben yerim.
Hadi hadi görüşürüz.
Niye? Ve sev sevmediğim bir şey olsa yemem derim.
Sağ ol her şey için.
Çıkarttım yağları be.
Teşekkür ederim.
Ben çıkartmışım. Hadi Dilara beş lira.
Dilara Dankeschön.
Şuna danke schön. Geldiğiniz için.
Hadi hayırlı akşamlar size.
İnşallah, inşallah. Tamam.
Ben bilseydim hiç kalkmazdım.
Tamam.
Yani.
Aa, ne o fark eder ki? Ne yapayım ben şimdi?
Fatma sana da danke schön.
Aber ich gehe gleich.
Ach so, ha, doğru. Dur bekle. Ee, hadi görüşürüz.
Kızın kaç eli var? İki tane.
Dur. Acele etme çatlattım.
Herkese çanta yapıyor. <laughs> Maşallah maşallah. Aferin kız.
Kısır da koyayım mı anne, ister misin?
Ya varsa dedim ya koyarsın.
Var var var.
Yoksa hani ziyan olacaksa.
Mesela bunlar peynirli, bunları ben yeme, yemem.
Tamam. Tamam tamam ben severim. Ben onların tadına hiç bakmadım. Şeyin böreğin.
Ne?
Böreğin. O, öbüründen baktım da.
Dur.
Yer kalmadı yani.
Ya.
Güne geçen senedeki gibi iştahım olmasa hiç yiyemezdim.
Aa, pas.
Bu sene iyiyim.
Ya. Dur, şu dün. Bak gidiyordu.
Oo, yerim seni. Küçük sıçan.
Kısa kesmişim. Hep aceleden.
Ya fark etmez, koy torbaya gitsin ya.
Ama em... Dur.
Ah.
Acele ettirmesin bana. Şimdi ne koydum bilmiyorum ki.
Ya. Fark etmez, sen koy torbaya. Of anam of.
Ayşe gitti mi?
Yok yok. Ay, Ayşe?
Kafa kalmadı. Ha ne koydum ne koymadım bilmiyorum.
Dur bir.
Vallahi.
He, Ayşe bizimle gidiyor ya.
Ha tamam.
Tamam.
Ha bunlar ister miydin bunlara?
Ne o? Ha koy koy koy.
Ha. Dur daha şey, şey vereceğim. Hmm, sen söyle. Dur diyemedim. E, ha elma.
He sakın unutma, baban çok seviyor. <laughs> Yemek yemiyor, ekmek yemiyor.
Şey elmalı pasta yaptım bak.
Kilosu fazla diye.
Beğendin mi sen elmayı pastalı?
Evet çok beğendim. Vallahi çok güzeldi. Harika, hepsi de çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Aa bunu yeni aldım. Kimse beğenmedi. Nasıl o?
O ne?
Bayat dediler.
Ha onları ben...
Şips. Yok yok bu şipsleri ben
Yo ben öyle şeyleri hiç ağzımı bile sürmem. Öyle hazır şeyleri sevmem.
çok acele diyorlar. Çok.
Aynen.
Ben gelemiyorum böyle acele. Aa pasta işi yapacaktım sana.
Işıkların da güzel.
Dur şöyle. Bu da iyi oldu ha burada.
Ee, benim ışıklar da işte Ramazan'ın evine takacağım.
<laughs> Dur.
Hepsi tamir bitsin de.
Ee, ben sana kısır koymadım anne.
Efendim?
Kısır koymadım ben sana.
Hadi koy.
Dur. En son çorbaya koyacağım.
Tamam tamam.
Elmayı unutturma.
Tamam.
Ha bir de şey em, pastayı koyacağım sana.
Tamam. Sana bir sürü iş çıktı.
Yo ben şu makineyi atarım, yıkarım.
Tamam.
Benim kaymak gibi vallahi.
Oh.
Hiçbir tane leke bırakmıyor. Çok memnunum.
Benim benim makinem de çok güzel. Hiç.
Çok güzel.
Gerçekten. Çam- çamaşır makinem eve aldığım sene aldım.
Beş dakikada dolabı. Ben bunu ben misafirin yanında yapmak istemedim. Çünkü
Va- var ya o çamaşır makinemden çok memnunum. Hiç daha bozulmadı.
aa anne salata orada.
Maşallah. Koy bir şey, bir ufak bir şeyin varsa.
Bunu da mı koyayım? Dur.
Baban şimdi açtır biliyor musun? Babanın yerine şey koyarım.
Bir dakika ben...
Gerçi evde yemek var da. Evdeki yemekler ne olacak?
Of anam of.
Ben orada buzdolabından bir şey alacağım.
Doldurdun torbaları ya.
Hadi Leyla, Lara, los geht's.
Açamıyorum ben, sen oradan bir kaçın.
Gidiyoruz. Jacke anziehen.
Ich habe schon alles an.
A- açamıyorum.
Gidiyor musunuz? Hadi çüz.
Ayşe sana şey koymaya, ekmek koymayı unuttum.
Şimdi biz de gidiyoruz.
Hadi tschüss.
Ekmek yemiyorlar Hatice.
Tschüss.
Ha tamam.
Dankeschön.
Danke schön.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz Ayşe abla.
Hadi oldu.
Bir dakika, bir dakika.
Görüşürüz. Geliyorum ben de.
Acele, acele etme.
Leyla dikkat et aşağı giderken sakın düşme.
Aynen dikkat et. Yavaş yavaş in.
Yavaş çocuğum yavaş.
Her yere bakma, önüne bak.
Ja, ich habe nicht mal mein Handy auf.
Önüne bak.
Anne bitti mi?
Az kaldı.
Hadi Lara.
Az kaldı, az kaldı. Bir tane kaldı.
Bekle bekle. Yavaş.
Hadi.
Mama, hast du bitte
Hadi çüz Fatma, görüşürüz.
Tschüss anne.
Tschüss.
Niemanden mitnehmen.
Bei dir gab es doch diese Dinge.
İniz ben geliyorum. Çantaları alayım. En son ben mi kaldım? Emine de indi. Tamam tamam şu torbaya koy. Şuna koy.
Bu biraz biraz tuhaf kapak.
Ha getir ben ayakkabılarımı giyeyim.
Aa poğaçamdan anne, poğaçamdan hayatım.
Ay. Ay Hatice sen de ha. Bir dakika. Ayakkabımı giyeyim. Of. Ay ay. Of. Ha çekecek varmış şurada.
He vereyim mi?
Yok yok bir tane giydim de bir dakika.
Anne bunu tut.
Hadi oldu iyi gece.
Hadi gidi.
Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin. Görüşürüz. Her şey için teşekkür ederim. Yok yok sıkı tut. Yok sıkı tutuyorum. Bir şey olmaz. Ay zor çok doldurdun kolum ağrıyor. Anam anam anam. Bu ne ya? Bir eşek yükü öteberi koydu anam. Yok meyvesiymiş, yok pastasıymış. Ay. Ay ya taşıyamıyorum bile. Amma da ağırım. Vay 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 vay. Dur.